Pilav, Türk mutfağının olmazsa olmazı, Hint mutfağının baş tacı pilav, İspanyol mutfağında paella, İtalyan mutfağında risotto olarak karşımıza çıkıyor. Tuzluca'da pilavcı olarak hizmetler sunan hem nohutlu hem de tavuklu pilavla Tuzlucalılara farkındalık yaratan Onur kardeşimize konuk olduk.
Evet sevgili dostlar, şu anda e, Tuzluca'dayız. Yusuf Urtekin e, parkın hemen arka tarafındayız. Damak Pastanesi'nin hemen yan tarafında Tuzluca'mıza yeni açılan Pilavcı adı altında nohutlu ve gerekse e, tavuk içeri gireceğiz şu anda. Değerli dostlarımızla konuşacağız ve buradaki işletme sahibiyle konuşacağız. Tabii ki pilav pilav e, olmazsa olmazlarımızdan birini sizi bilmem ama ben pilavı çok severim. E, hadi bakalım içeri girelim bakalım e, değerli işletme sahibimiz bizlere neler anlatacak sevgili dostlar. E, kolay gelsin. E, Tuzluca'mıza bir ilki yaşattınız. E, bunu biz metropolde görüyorduk. Hep el arabalarına satılırdı. Gerekse tavuklusu, gerekse de nohutlusu pilavı e, şahsen bizler çok seviyoruz. Burada e, hayırlı olsun öncelikle. E, bu hikayesini alabilir miyiz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldin.
Nereden esinti geldi?
Şimdi Kemal abi, e, metropolde her yerde görüyorduk. Sevdiğimiz de bir şey. E, neden Tuzluca'da olmasın dedik yani. Tuzluca'daki insanlar da yiye, yiyebilir yani bunu. Biz de burada açalım dedik.
Rağbet nasıl?
Rağbet gayet iyi, e, yoğun ilgi görüyor yani. Seven var, yiyen çok. Her gün evde yaptırıyor.
Evet, evet.
E, yani anne eliyle yapılıyor.
Öyle mi?
Temiz, hijyenik yerde yapılıyor.
Evet, bir annemizin e, yaptığı yemekler kadar güzeldir. Tavsiye ederiz. Adresi de alalım buradan.
Yeni Mahalle iki yüz bir Sokak No dört, Damak Pastanesi'nin yanı.
Yani evet. Tabii ki burada aperatif e, yemek isteyen varsa, çok acıkıp da hani e, bir şeyler atıştırmak isteyen varsa buraya uğrayabilir. Şöyle bakıyoruz, yanımızda çok değerli bir e, ses sanatçımız var. Evet, Kemal Soltik şu anda e, pilavcıda bulduk. Neler söylemek istersiniz? E, metropolde e, bunları hep görüyoruz ama burada Tuzla'da bir ilki yaşattı değerli kardeşimiz.
Gerçekten çok güzel bir proje. Yani böyle ilçemizde ilk bir pilavcı gördüm. Sevindim. Neden diye soracaksan, ben zaman zaman İstanbul'da da pilavı seviyorum. Yani yol kenarlarında gene, genelde görüyorum.
Evet.
Ee, tabii pilav yanında acısı, ayranı çok harika oluyor.
Evet.
Ben de tavsiye ederim. Yani özellikle haftanın bir günü, on günde bir yolu düşen mutlaka buradan gelip bu leziz pilavı tatmalarını tavsiye ederim. Yani.
Evet. Tabii e, şimdi Kemal Bey gör, görüp de yani burada bir dörtlü almasak olmaz.
Kısa bir dörtlük olsa da e, o yeni eserimden Tuzluca'ya yeni bir eser yapıyorum.
Kısa bir dörtlü, evet. Evet. Şöyle ben oturayım. Evet. Evet, Tuzluca yeni bir eseriniz var. Buradan alalım.
E, onu kısa da olsa söyleyeyim.
Tamam, buyurun.
Tuzlucalım, tuzlucalım, ben arıyam sen de balım. Tuzlucalım, tuzlucalım, ben arıyam sen de balım. Gökkuşağın tepeleri olmuş aşıklar diyarı. Gökkuşağın tepeleri olmuş aşıklar Yarı.
Olmuş aşıklar
Teşekkür ediyorum. Bu arada hayırlı uğurlu olsun.
Biz teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Allah utandırmasın. Bol kazançlar diliyorum.
Ee, yeni Tuzluca'mıza yeni açılan Migros e, market zincirin e, genel müdürü. Tadına baktınız değil mi pilavın?
Ben burada Migros'ta çalışıyorum. Mağaza müdür yardımcısıyım burada. Gerçekten çok beğendiğim bir lezzet. Dediğiniz gibi sizin de. Metropollerde bulunuyor zaten. Evet. Aparatif bir yiyecek. Ee, özellikle şunu eklemek isterim. Bu e, tür şeyler yeni yeni açılması gerçekten güzel oluyor. Tuzluca gibi bir ilçede.
Bir farkındalık oluyor yani Tuzluca'da.
Mutlaka tabii yani yeni bir e, gıda sektörü, yeni bir gelişme, özellikle sporcu kardeşlerimiz için çok iyi tavsiye edile- edebileceğim şey. Kalorisi yüksek biliyorsunuz pilavla nohutun.
Evet.
Yani tüketilmesi sporcu için özellikle çok iyi oluyor. Tavsiye ederim. Anne eli değmiş gibi ki zaten anne eli yapıyor. Yağ oranı çok iyi. Tavsiye ederim yani. Ben buraya normalde kahvaltıya geliyorum diyebilirim size.
Evet.
Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim her zaman.
Tabii ki değerli kardeşimiz açtı bu iş yerinde. Bizler de burada destek vermemiz gerekiyor. İlçemize her açılan iş yeri bir farkındalıktır.
Çeşitlilik, rekabet her zaman iyi oluyor.
Evet.
Yeni yeni e, gelişmeler, yeni yeni e, hizmetler, yeni yeni sunumlar her zaman bizi bir e, adım öne taşıyor e, olur diyebilirim bunu rahatlıkla.
Evet.
Yani her sektör kendi alanında iyidir. Her sektör kendi alanını farklı temsil eder diyebilirim. Onur kardeşimiz de zaten bu genç yaşında gerçekten böyle bir işe atılması yani bizi mutlu etti.
Evet.
Yani bizim de desteğimiz e, oldukça e, vermeye çalıştık desteklerimizi esirgemeyiz de bu konuda desteklerimizi. Başarılar dilerim kendisine.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun size. Tabii şimdi açılış sabah kaçta oluyor burada? Yani hafta sonları çalışmamız var mı? Alo paket olarak her yere gidebiliyor muyuz?
Alo paket hattımız var, sipariş hattımız var, e, paket servisimiz de var. Sabah on buçukta açık oluyor dükkan.
Evet.
Akşam dokuz ona kadar açık oluyor.
Evet.
Pazar günleri kapalı oluyor sadece.
Kapalı oluyor, evet. E, tabii ki hayırlısı olsun inşallah. Allah utandırmasın. Güzel, e, şirin bir yer. Değerli müdürümüz ve ses sanatçımızın da katılımıyla güzel bir yayın oldu sevgili dostlar. Tabii ki bugün pilavcı, evet Tuzluca'da yeni açan pilavcıyı konuk olduk ve Onur kardeşime de buradan başarılar dileriz. Allah utandırmasın diyoruz. Başka şekilde görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Neler söylemek istediniz en son? Sen söyle, keseceğiz.
Pilavın e, tadına bakın yani. E, tüm Tuzluca halkını da bekleriz.